Değilim, siz aşağıdasınız. Ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen, yazık sana bebeğim. Sorun olursa bir numarayım. Uf kuftalım ben divanayım. Yetişemez ki bana piyasanın alayı. Beni izlemek bile sana balayı. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. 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 Kanal açıyor. Koşsan da yürüyen de. Kimse olamaz benim seviyemde. Havalı olacaksan dur ve beni an. Eğer çekemiyorsan otur ve kıskan. Kalite deyince beni arıyorlar. Videolarımı hep başa sarıyorlar. Zirveye sesin gelmiyor, ne diyorsun? Hala krallığımda ne geziyorsun? Sen doğuştan stil. Ben ise Sümer. Sen küçük bir çiçeksin, ben ise ay. Sen eski bir arabasın, ben ise Rambo. Sen dövüş oynuyorsun, ben ise Rambo. Seni yormuştur bu yolculuk. Kalmamız kimsede biraz doğru. Bu yeter. Ne kim suçluluk benim tarzım. Azim çalışma mutluluk. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur. Sen yerinde dur. Karşında Enes Batur.
Yüzde bir gülmedi.